Eşi şu an burada yok. Bak şu zaten başörtülü olan annesi Gülseren, yanındaki kıvırcık saçlı Yeşim, ablası. Şu sarı tişörtlü olan yürüyor ya.
Neden alıp gidiyorsunuz onu ama ben dimdik ayaktayım. Oğlumun arkasındayım. Oğlumun suçu yok. Oğlum tertemiz, vicdanlı, namuslu bir insan.
Gizle, kapatın, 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 iyice kapatın orayı. Kapatın,
Ağlamayacağım, ağlamayacağım, ağlamayacağım. Kapatın.
Yazıklar olsun size de. Size de yazık. Gel.
Kapatma önüme. Kapatma.
Ben nasıl tamam, nerede?
Hayatım oraya gelin, ondan alacak. Dur acele etme.
Ha, neyi? Aha kapandı işte.
Hayatım alacak bu yana. Dur acele yapma. Kapatmıyor.
Bunu geçecek o tarafa bu.
O doktoru var ya, o doktor umarım gönlüyle karşılanacak. Şuradaki gönlüyle.
Şura çok önemli.
Orayla karşılanacak.
Benim oğlumun burası rahat.
Ben de güvendim ona.
Benim oğlumun burası rahat.
Güvendim.
Bana dedi ki anne üzülme. Üzülme dedi anne, benim vicdanım rahat dedi. Çünkü ben onu öyle yetiştirdim. Vatanını, milletini, bayrağını seven bir çocuk. Ben onu öyle yetiştirdim. O öyle yetişti. Çalışkan, dürüst. İnceleyin, inceleyin. Elinizde her şey. Hukuk elinizde. Bakın dosyalarını inceleyin. Gizli kapaklı bir şey yok. Doktor hanım beni çok yanılttınız. Çok size inanmıştım. Siz bir anneydiniz ama maalesef.
Yazıklar olsun.
Maalesef.
Yazıklar olsun.
Onlar emir kulu ne yapsınlar ya?
Yani arabalara. Ey gidi.
Hayatım emir kulu adam komutan diyor ona çekeceğiz arabaya. Ne desin ona? İşinden mi olacak?
Araçlar önünüzü kapatıyor, göremiyorsunuz. Bir anne olarak ne hissediyorsunuz?
Kötü hissediyorum kendimi. Ne hissedebilirim? Şunları kırmak istiyorum. Ne hissedebilirim kızım? Benim bütün vücudum sallanıyor. Neyi hissedeyim? Kötüyüm. Ama ayaktayım. Arkasındayım. Cezaevinde de gerekirse orada yatıp kalacağım orada. Gitmeyeceğim bir yere.
Ambulans! Lan buraya ambulans getirin! Ambulans! Ambulans!